Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'te T L'yi dolara nasıl çevirebilirim? T L'yi dolara döndürme işlemlerinin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlayacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimizi siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Türk lirasını dolara çevirmek için tüm şube, A T M, internet şube ve Kuveyt Türk mobil kanalları aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Hesabınızda bulunan Türk liralarını dolara çevirmek istiyorsanız tabii ki öncelikle bir dolar hesabınızın, bir döviz hesabınızın olması gerekiyor. Bir dolar hesabınız, bir döviz hesabınız varsa kolaylıkla elinizdeki T L'leri do- dolar hesabına göndererek o T L miktarı kadar dolar satın alabilirsiniz. Bu videomuzda Kuveyt Türk'te T L'yi dolara çevirme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.